Bugün bu oyuncağı inceleyeceğiz. Part ikide ise oyuncağı oynayacağız. Oyuncağı ben dayanamayıp açtım. Şöyle. Uzağa koyayım biraz. Şöyle içinden bir tane kız çıkıyor. Tabii sadece oyun parkı yok. Bir de böyle sürpriz olarak çıkıyor. Aynı şeyden çıkma ihtimali var ama biz bir tane alacağımız için ne çıkacağı çok önemli değil. Şu kızımızı ilk şuradan alalım. Şurada atı da var. Burada kaydıraktan kayabiliyor. Sallanabiliyor. Salıncağını tam bilemiyor ama isterseniz bindirebilirsiniz. Siz. Şöyle geriye alayım. Top havuzu var. Burada bir tane. Düşüyor ya. Neyse. Ve portakallı bir tişört çıktı. Atını da binebiliyor. Atı sallanıyor böyle. Mantarı var şurada. Bir de şöyle evin kapısı açılabiliyor. Evin içine giremiyor tabii ama. Kapısı açılabiliyor. Neyse şu an açamayacağım. Böyle Part ikide de oyun oynayacağız.